Nefsin her istediği kendi zararınadır. Nefis Allahü Teala'nın düşmanıdır. Nefsin arzularının, insanı Allah yolundan saptırıcı oldukları, Kur'an-ı Kerim'de haber verilmiştir. Çünkü nefis, daima Rabbimizi inkar ve ona isyan etmek ister. Bunun için her istediği kendi zararınadır. Her işte, nefsin arzularına uymak, nefse tapmak olur. Nefse uymaktan kurtulmak dünya nimetlerinin en büyüğüdür. Çünkü o, kul ile Rabbi arasında en büyük perdedir. Seyyichel bin Abdullah Tüsteri Hazretleri buyurdu ki, İbadetlerin en kıymetlisi nefse uymamaktır. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruldu ki, Allah'tan korkup, nefsini kötü arzulardan uzaklaştıranların varacakları yer, muhakkak cennettir. Naziat 40-41 Hadisi şerifte buyuruldu ki, insanı felakete sürükleyen şeyler üçtür cimrilik, nefse uymak ve kendini beğenmek. Bir diğer hadisi şerif ise şöyledir. Ümmetimin iki kötü huya yakalanmalarından çok korkuyorum. Bunlar, nefse uymak ve ölümü unutup dünyanın peşinden koşmaktır. En büyük düşman olan nefsin kötülüğünü bildiren hadisi şerifler çoktur. Resulullah Efendimiz buyurdu ki, senin en büyük düşmanın, seni çepeçevre kuşatan nefsindir. En üstün cihat, Allah yolunda nefisle yapılan cihaddır. Asıl kahraman, nefsini yenendir. İslam dini insanların dünyada da, ahirette de rahat ve huzur içinde yaşamasını istiyor. Akıl olmasaydı, insan hep nefsine uyar, felaketlere sürüklenirdi. Nefis olmasaydı insan yaşaması ve üremesi için çalışmasında kusur ederdi. Nefis ile cihat sevabından mahrum kalırdı. Meleklerden daha üstün olmak yolu kapalı kalırdı. Peki bu kadar zararlı olan nefis niçin yaratıldı? Sahip olduğumuz her şeyin iyi tarafı da var, kötü tarafı da. Elektrik büyük nimettir. Yerinde kullanılmazsa insanın ölümüne sebep olabilir. Nefis de bunun gibidir. Hem faydalı, hem zararlı tarafları vardır. İnsanın yaşaması, üremesi, dünya için çalışması nefsin varlığı ile mümkündür. Nefis olmasaydı büyük cihad sevabı nasıl kazanılırdı? eshab kiram, radıyallahu anhüm, büyük bir muhareben dönmüşlerdi, zafer elde etmişlerdi. Sevgili Peygamberimiz aleyhisselam, eshabını tebrik ettikten sonra buyurdu ki, Küçük cihattan döndük, büyük cihada giriyoruz. Sordular. Bundan büyük cihad hangisidir? Diye cevap olarak buyurdular ki, nefisle de cihaddır. Muharebede mağlup olan öldürülen mümin şehit olur, ebedi saadete kavuşur. Galip olanı ise gazi olur. İkisi de güzeldir. Nefisle olan cihadın galibi büyük nimetlere kavuşur, en büyük düşmanını mağlup etmek zevkine erer. Mağlubu ise büyük felaketlere, sıkıntılara girer. Hadisi şerifte buyuruldu ki: "En büyük düşmanın içinde taşıdığın nefsindir. Nefis şeytandan daha tehlikelidir." Şeytan bazen insanın kalbine vesvese verir. Nefis ise daima içindedir. 5 Kasım 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Mehmet Sait Arvas